Herkese merhaba. Bugün size yavru karga nasıl beslenir, yavru kargaya ne yedirilir videosunu çekiyorum. Bu Sami benim oğlum mu kızım mı bilmiyorum. Çünkü bunların D N A'sına bakılarak cinsiyeti anlaşılıyormuş. Ya da eğer yumurtlarsa, yumurtlarsa kız, yumurtlamazsa erkek. <clears throat> Pardon. Şimdi size e, yavru kargayı rahatlıkla nasıl büyüteceğiz, nasıl besleyeceğiz onu anlatacağım tüm detaylarıyla ama videoyu fazla uzatmamaya çalışacağım, emin olabilirsiniz. Sami bana geldiğinde çok ufaktı. Yaklaşık dört haftadır bende duruyor. İlk geldiğinde çok korktu. Sizinkiler de aynısı olacaktır. Kork-, korktuğu için yemek yemek istemeyecektir. Onu zorla ağzını açarak şırıngayla besleyeceksiniz. Nasıl besleyeceksiniz? Ee, ilk önce kedi maması edineceksiniz. Kedi mamasını kaynar suda ıslatıp e, oda sıcaklığına getirdikten sonra az biraz suyla çocuk maması kıvamında püre haline getireceksiniz ve enjektörle ağzının, e, ağzını açtığı zaman ağız boşluğundan içeriye e, enjekte edeceksiniz mamasını. Ağzının tam boşluğuna bırakmayın mamayı. Ya dışarıya atacaktır e, ya da boğulma tehlikesi olabilir. Ağzını açtığı zaman tam e, dilinin arkasından boz-, e, boğazının boşluğuna doğru mamayı bırakacaksınız. Bu birkaç gün sürebilir. E, sizden korktuğu için ağzını açmayacaktır. Arkadaşlarınızın yardımıyla ya da tek başınıza yapabiliyorsanız ağzını zorla açıp e, kedi maması püresini ağzına zorla enjekte edebilirsiniz. Suyu da yine aynı şekilde vereceksiniz enjektörle. Suyu e, işte yarım saatte bir saatte bir, dur annem, yarım saatte bir saatte bir e, şöyle bir çay kaşığı kadar, yani bir cc iki cc kadar veriyorsunuz. Enjektörün üzerinde zaten e, yazıyor iki cc üç cc diye. Yemeğini de e, yarım saatte bir saatte bir üç dört cc olarak verirsiniz. Zaten ağzını kapatıp e, istemeyince anlıyorsunuz doyduğunu. Bu yaklaşık e, bir hafta kadar ya da bir on gün kadar e, sürebilir ama yavrular değişkenlik gösteriyorlar. Sıkıldın mı annem? Sıkıldın mı bebeğim? Aşkım benim. E, bazıları çok çabuk e, tane mamaya geçebiliyor. Mesela Sami on gün sonra e, tane mamaya başladık. Şırıngadan uzaklaştık ama suyunu şırıngayla vermeye devam ediyorum. Hala kendi başına yemeye çalıştığı halde. Şimdi <clears throat> ne zaman tek başına yemek yiyebilir? Gözlemleyeceksiniz. Sami serbest yaşıyor. Evin her tarafında, bahçede. E, kutuya koymayın. Rica edeceğim. Kutuya da kafese koymayın. Çünkü bunlar sıkıntıya gelmiyor. E, rahatsız oluyorlar.
E, yapacağınız tek şey, serbest bıraktığınız zaman yanına e, ıslatılmış kedi maması ve su koyacaksınız. Aynı zamanda ek mamaya da başlayabilirsiniz. Ek mamada ne var? Ekmek içi var. Ee, biraz kıyma var. Ee, sabahları e, yumurta, haşlanmış yumurtanın sarısını veriyorum. Biraz domates veriyorum. Arada çok az ama yani e, şu kadar geçmeyecek şekilde aralarda ara öğün olarak karpuz veriyorum. Peynir verdim, ishal oldu. Ben şu an yavruyken peynir vermenizi önermiyorum. Ne zaman kendi başına yemeye başladığını anlarsınız. Serbest gezdiğinden dolayı yeri hafif hafif böyle didikliyor. Öyle diyorum ben. Yani yerden bir şeyler almaya çalışıyor içgüdüsel olarak. Onu gördüğünüz zaman zaten önüne mama kabını koyacaksınız. O kendi başına yemeye çalışacak. Suyunda da yıkanıyor. Yıkanmasına da müdahale etmeyin. Bunlar suyu çok seviyor. Hatta videonun sonunda anı olarak çektiğim Sami'nin ilkleri diye çektiğim videolar var. İlk yağmurla tanışmasını çektim. Yıkanmayı da seviyorlar. Ee, dediğim gibi mamasını koyacaksınız. Saat başı besleyeceksiniz. Sonra zaten size alıştıktan sonra kendisi sizi gördüğü zaman ağzını açıp e, yemek isteyecektir. Çok rahatlıkla elinizde artık besleyebilirsiniz. Ama suyu tam kendi başına içmediği takdirde suyu vermekten, vermemekten e, şey yapın. E, Türkçe'de unuttum. Ya su vermeyi kesmeyin şırıngayla. Yine arada şırıngayla su vermeye devam edin. Bu şekilde e, biraz büyüyecektir. E, ne zaman uçacak? Benim hep merak ettiğim o. Sami yaklaşık üç günden beri uçmaya çalışıyor. Bahçeden içeriye almak zorunda kaldım etraftaki kedilerden dolayı. Çünkü yerden havalanmasına müsaade edin. Böyle elinizi alıp hadi uç uç demekle hayvana kötülük yapmış olursunuz. Kendi haline bırakın. O içgüdüsel olarak yerden havalanmaya çalışacak. Ee, ne zaman dışarıya salabilirsiniz gönül rahatlığıyla, kedilere meni olmaması <laughs> adına. Ay kurban olurum olmasa ne mi? Olmaması için de elimden geleni yapıyorum. Ne zaman baktınız ki yerden kendi başına havalanmaya başladı. <clears throat> Arada pratikler yapıyor. Koltuktan koltuğa atlayacak, kapıların üstüne çıkacak. Ne bileyim işte çok profesyonelce uçuşları ve konuşlarını, tünemelerini gördükten sonra kontrolünüz dahilinde onu doğaya salabilirsiniz. Ben Sami'yi yaklaşık zannediyorum dört beş güne kadar hazır olacak. Ondan ayrılmak çok zor olacak ama duyduğum kadarıyla kendilerini e, sevdirdiklerinden <laughs> dolayı bir de kendine bakanı da seviyorlar. Sadık olduklarını biliyorum. E, ona yaklaşmaktan hiçbir zaman korkmayın. Besle kargayı oysun gözün diyorlar ama kargalar insanın gözünü oymuyor. İnsanlar insanların gözünü oyuyor maalesef.
Hiç korkmayın. Çok nazik ve hassas davranacağınızı biliyorum. Çünkü bu videoyu izlediyseniz elinizde mutlaka bir karga yavrusu vardır. Ee, şimdilik anlatacaklarım herhalde bu kadar. Merak ettiğiniz sorular olursa, benim de atladığım e, bilgiler varsa e, yorumlarımdan bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince çok sık takip edeceğim yorumları. Çünkü bu çok özel bir video benim için. E, elinizde olan canları, evlatların en kısa sürede sağlıkla büyümesini sağlamak adına, size yardımcı olmak adına bu videoyu çektim. Çünkü ben de Sami bana geldiğinde ne yapacağımı ben de bilmiyordum. Kedilere, köpeklere, dört ayaklı arkadaşlarımıza, çocuklarımıza bakmayı çok iyi biliyorum ama ilk defa bir kanatlıya bakmak zorunda kaldım. Uf, uşkum uşkum. Ee, nasıl baktım, bilgilendim bu kadar bilgi diyeceksiniz. Veteriner arkadaşımın yardımıyla sağ olsun. Buradan kendisine de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Kendisinin bilgileri doğrultusunda e, Sami'yi dört haftadır sağlıklı bir şekilde büyüttüm. Değil mi Sami? Bak merhaba de arkadaşlara. Merhaba de. Bundan ayrılması zor olacak ama ha belirtmek istediğim bir nokta daha. E, kargalar çok sıcağı sevmiyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi serbest bırakabiliyorsanız bırakın. Kutuya ya da kafese lütfen ama lütfen koymayın. Sevmiyorlar. Ee, ama kutuda birkaç gün kalması gerekiyor size alışana kadar. Çünkü sizin elinize geldiğinde çok yorgun ve halsiz oluyor, korkak oluyor. O yüzden altına battaniye koymayın. Önce küçük bir havlu gibi, bir bez gibi bir şey koyun. Sonra üzerine e, parçalanmış gazete parçalarını doldurun. Biraz koyun gömülmeyecek şekilde. Onun üzerinde birkaç gün kalacaktır. Daha sonra da emin olun o kadar tatlı bir arkadaş ki. Gece Sami benle yatıyor. Ama uçup gittikten sonra e, gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Umarım cici annesini görmeye gelir. Ben çok isterim. Ondan ayrılmak biraz zor olacak ama e, ben e, özgürlüklerini, doğada yaşayan hayvanların özgürlüklerinin kısıtlanmasına asla taraftar değilim. Evet, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi unuttuğum, e, çünkü videoyu çok kısa tutmak istediğim için hiç not da almadım. Tamamen doğaçlama e, bir video çekmek istedik Sami ile. <laughs> Sami de sıkıldı zannediyorum. Tamam annem. Tamam bebeğim. E, dediğim gibi yorumlarda e, sorabilirsiniz sorularınızı. En kısa zamanda cevaplayacağım.
Videonun sonunda Sami'nin ilklerini e, çektim. Anlık videolarım var. Nasıl beslediğimi de çekmiştim. E, videonun sonunda onları küçük bir kolaj yapıp sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Sami bay bay de daha konuşamıyor. Hoşça kalın. Bak Sami. Hani bir A de bakayım Sami. Hadi. A de.
Üç dört günden beri haberi var babamın ama bize bir şey söylemiyor.
Ah.
Hiçbir şey.
Al bakalım.
Ne söyleyecek?
Al al al.
Ne söyleyecek?
Ha, aferin sana. Al annem.
Evet. Sütünü koyalım kalabalık.
Annesinin kuzusu.
Yok canım diyorum şey he. Uyusun diyeceksin. Kulaklarını keseyim. Onları pişirsin ocakta.
Gel lan ıslandın gel. Bak. Keçi gibi oldun gel.
Onun keyfi yerinde.
Burada kişiler
Yağmur suyla yıkanıyor.
Çünkü orada köyde ben yapıyorum.
İlk banyo, yağmurla ilk tanışması Sami'nin.
Şimdi o bunun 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 akrabaları hepsi ağaçta şimdi, hepsi ıslandı.
Ee, Sami'nin ilki. <laughs> Sami'nin hep ilklerini çekeceğiz. Yağmurla tanışması.
Lan bu nereden geldi diyor şimdi bu.
Ee. Aç gel gel gel. Aç, aç ağzını.
Atarım. At atmasın. Bunu ben. Ben geçen de yiyemedim zaten. Dün çürüktü ekşi ekşi.
Aç, aç anneciğim ağzını. Aç annem. Aç annem, aç. Aa yap hadi. Aa. Heh. Aferin sana.